Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün dün söz verdiğimiz üzere Beşiktaş'ta yönetim listelerinden gideceğiz Fatih abiyle yayına, Fatih Doğan'la yayına. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Taner.
Rotarlı bir yayın başlangıcı yaptık çünkü son, sen son dakika kulislerini aldın. Ee, isim listeleri üstüne görüşmeler yapıyordun o sırada. Ee, hemen sözü sana bırakayım çok zaman kaybetmeden.
Yani başkan adayları inanılmaz bir tempo çalışıyor. Her türlü imar çalışması, dernek çalışması, süreçler. Yani ben e, gerçekten e, çok kongre gördüm. otuz yıldır kongre takip ediyorum. Yani Süleyman Sebalar'la kongre yaşamış bir e, gazeteciyim. E, ama bu dönemki kadar e, bir baş, böyle bir kongre görmedim. Yani çok ilginç gelişmeler oluyor. E, camia çok hareketli. E, yani camianın geçmişe ait bir takım dinamikleri vardır. İşte e, hesap yaparsınız. Dersiniz ki şunda şu kadar vardır, bunda bu kadar vardır, bu bunu destekliyor. Yani ortada o kadar e, de, birbirine destek açıklamayan o kadar isim var ki. Yani e, ilginç bir dönem yaşıyoruz. E, yani normalde ben aşağı yukarı tahminlerim tutardı e, ve bu süreç içerisinde tahminlerim tutardı. Ama şu gelinen noktada çok belirsizlikler var. Yani arayanlara soranlara da onu söylüyorum. E, seçim listelerle kazanılacak, seçim salonda kazanılacak, seçim e, projeler ekseninde kazanılacak. E, buna doğru bir gidişat var. Yani e, bir, bir değişik, bir, bir ilginç bir kongre. Yani bu sabahlara kadar anlatırım kongre yapısını ama hani e, çok değişik bir kongre yaşıyoruz. E, bu kongrelerde e, her türlü sürpriz çıkabilir, onu söyleyeyim. Yani onu anlatmak istedim.
Var mı abi şu anda senin yüzde yüz dediğin isimler listelere giren?
Yani e, isimleri tek tek açıklıyorduk. Birincisi biliyorsunuz e, bir Serdar Adalı'dan açıklamıştık. E, Sayın Metin Keçeli e, ismini açıklamıştık. E, ikinci başkan olarak ilk burada e, onu ifade etmiştik. Bir de Sayın Hasan Arat'ta e, bir isim e, açıklamıştık. E, o da e, Onur Göçmez. E, Onur Göçmez.
Hı hı.
E, o da e, ülke ekonomisine e, katkılar sağlayan Arkas grubunun e, önemli de bir temsilcisi. E, o, o yüzden e, Hasan Arat'ın
Evet, Fatih Doğan bir taraftan çünkü aramalar yapınca.
evet Onur
Evet abi sendeyiz.
Onur Göçmez'in de Hasan Arat'ın listesinde olacağı bilgisi geldi. Hani son dakika bir şey olur bilmiyorum ama genel gelen bilgiler bu. Mete Vardar hakeza e, aynı listede olacağı ifade edildi. Listeler artık şekilleniyor. Tabii yarın Perşembe günü tampon listeler verilecek.
Bir de Mahir, Mahir Kaplan vardı Fatih abi. Onu da eklemiş olayım. Mahir Kaplan ismini de konuşmuştuk. O da İzmir, Ege, Beşiktaş İş Adamları Derneği.
Taner, sesim geliyor mu?
Gayet geliyor abi. Senin sesini alabiliyoruz.
E, ben senin sesini tam e, duyamıyorum ama e, sıkıntı yok. E, ben o zaman e, konuşmaya devam edeyim.
Tamam, ben aktarayım. Lütfen.
E, şimdi Perşembe günü yarın akşam on sekize kadar e, kurallar gereği e, şey yapılacak. E, biliyorsun e, listelerin verilmesi gerekiyor. Ama bunlar divan kuruluna, divan kuruluna kapalı zarf usulü de verilebilir. Yani açılmamak kaydıyla da verilebilir.
Hı hı.
Listeyi alır divan başkanı, şöyle bir bakar, göz atar. Sonra e, kapatabilir de listeyi. Çünkü e, şöyle ki verdikleri listeler incelemeye alınır. E, yani medyaya açıklanmayabilir ama verdikleri isimler şundan dolayı bir e, üyelikle ilgili bir sıkıntısı var mı? Nedir? Beşiktaş üyesi de üyeliği düşmüştür. Parasını ödememiştir. Ayrı. İki, bu arada sicil kaydına bakılır. Yani herhangi bir devletle ilgili bir vergi şeyi, işte bir mahkeme süreci var mı, bunlara bakılır. Ee, ve onlardan onay verilir. Yani bazen son dakika üye aidatını yatırmadığı için <laughs> yani listeden çıkartılan yöneticiler gördük. Ya da adli sicil kaydında sıkıntı olan e, e, seçildikten sonra e, bir gün sonra liste dışı kalan isimler de gördük. Yani o yüzden e, bu denetim çok önemlidir. Sicil kurulu, e, divan kurulunun verdiği bu listeleri kontrolden e, geçerler. E, bunun altını e, çizmemiz lazım. O yüzden e, işin şekli bu. Bir hafta sonra, bir hafta sonra yine Perşembe günü akşam on sekize kadar e, reel listeleri, gerçek listeleri adaylar bildirmek zorundalar. Bildirmek zorundalar. Ama e, gördüğüm kadarıyla iki aday da satranç oynar gibi Sayın Adalı da Sayın Hasan Arat da liste hazırlamışlar. Birazcık daha şöyle gördüğüm zaman e, felsefelerini sordum her ikisine de. Dedim ki ne yapacaksınız? Hem e, finans olarak güç sağlayacak isimler yer alacak. Hem e, listelerinde e, camiayı toparlayacak, camianın bildiği e, temsilciler olacak. Bunlar çünkü seçime giriyorsanız camianın bildiği isimlerle, işte derneklerle teması olan isimler, oyu olan isimler e, de e, olacak. Üçüncüsü bürokrat kesimi. Yani aslında e, beyin takımı dedikleri üçüncü bölüm, üçe bölmüşler listelerini. E, ve bu isimler de hem Ankara'daki bürokrasiyi e, gözden geçirecek isimler görüyorum ya da finans konusunda uluslararası deneyime, kredibilite konusunda isimler görüyorum. Bununla ilgili e, her iki aday da çalışmalarını e, yürütüyorlar. Tabii burada Metin Keçeli hamlesi enteresan oldu. Sayın Serdal Adalı'nın, onu da söyleyeyim. E, yani ikinci başkanlık için Metin Keçeli Beşiktaş'ta duayen bir isim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ilk e, yönetici olduğunda ben daha beş yaşındaydım. E, daha sonraki dönemlerde de yer aldı. Demirören döneminde de yer aldı. Bir abi gibi. Yani orada aslında o tür insanlara şöyle denir. E, Beşiktaş için önemli bir isim. Hasan Arat'la da çok iyi dostluğu vardı. Hatta Bodrum'da yaşıyordu bizim süredir. Yani Hasan Arat'la da görüştüklerini biliyorum. Ama e, Serdar Adalı'yı kıramamış. Onun listesinde yer alacak. Mesela bu e, kıymetli bir isim. Ama Hasan Arat'ın listesine de baktığımız zaman e, farklı isimler, e, e, Ekrem Keçioğlu var mesela. Ekrem Keçioğlu ismi de çok yazılmadı ama Ekrem Keçioğlu şöyle bir isim. E, doksan beş doksan altı yönetimindeydi sanırım. O gün bir para vermişti. E, eğer ben kaçırıyorsam özür dilerim. Ekrem Keçioğlu da çok mütevazi, e, özverili bir insandır. Mesela o gün verdiği parayı e, silen insan. Yani düşünün, bugün işte on milyon T L para veriyorsunuz o günün parasıyla. Yanılmıyorsam işte beş yüz bin euro falan bir para vermişti Beşiktaş'a. O parayı Süleyman abi döneminde, Süleyman Seba döneminde sildi. Mesela Ekrem Keçioğlu da e, böyle Beşiktaş'tan bir şey beklemeyen, reklamını yapmayan, e, parayı verip almayan e, isim. Onun da e, Hasan Arat'ın yanında olacağını e, duydum. Şahsen ben Metin Keçeli'nin de bu işlere dönmesine sevindim. Ekrem Keçioğlu'nun da işin açıkçası e, değerinin verilmesine son derece mutlu oldum. E, çünkü bu tür verici insanlar yok. Yani görüyoruz ki bu süreçte hiç kimse kusura bakmasın. Yani o yöneticilerden ses çıkarsa da gerekli cevapları veririm. Ben kimin kaç kuruş verdiğini, kimin ne aldığını anlatacak e, bilgi şeye de sahibi bu arada Taner. Yani bunu da altını e, çizeyim.
Mutlaka.
E, o yüzden Beşiktaş'ta çok para verenlerin öyle çok para sildiklerini görmedim. Yani paralarını alırlar, giderler. En kötü T L verip T L alırlar. Ee, ama işte Adalı da aslında bunlardan bir tanesi. O da dolar vermişti zamanda, euro vermişti. Yanılmıyorsam yedi milyon euro gibi bir rakamdı. altı yedi lira. O da T L olarak aldığı için de orada bir, bir şeyi söz konusu fedakarlığı. Tabii her şey para mı? Değil. Ee, bu paralar çok büyük paralar değil. Sadece akışı sağlamak için var. Önemli olan Beşiktaş'ın ihtiyacı olan şey vizyona ihtiyacı var. Vizyon projelere ihtiyacı var. Bu vizyon projeleri gerçekleştirecek e, yöneticilere ve şeylere ihtiyaç var. Mesela Ahmet Nur Çebi'nin yönetiminde enteresan bir şekilde çok e, genç, dinamik isimler vardı. Çok başarılı olabilecek, potansiyel olan, kendi içinde başarılı olmuş kıymetli iş adamları, başarı öyküsüne sahip insanlar vardı. Ama kendilerini ifade edemediler. Çünkü neden? Her şey başkana göre şekilleniyor. Başkan sizin önünüzü açarsa Camia sizi tanıyor. Başkan sizi iyi yönetirse Beşiktaş başarıya ulaşıyor. O yüzden orada iletişim konusunda hep baştan söylediğim konuyu e, çözmeler lazım. Bugün Sayın Hasan Arat da kazansa, Sayın Serdal Adalı da kazansa iletişim konusuna ve ekibini tamamen modern ve çağdaş e, seviyeye getirmek lazım. Bunu söylememiz lazım. Sayın Adalı'nın özellikle bu listeleri yaparken şuna dikkat ettiğini gördüm. Tabii geçen sordum Sayın Adalı'ya kaç kişi var dedim şeyde. Şu anda kırk tane falan, kırka yakın isim var önünde masada. Yani yönetici aday konusunda bir şey yok. Zorlanmıyor. Yani diyorlar ki işte yok Hasan Arat e, liste kuramıyor. Yok Serdar Bilgili şey Serdal Adalı e, liste kuramıyor falan filan diyorlar. Ama e, asla bu doğru değil. E, ben iki e, adayın da iki adayın da e, elinde yeteri kadar liste olduğunu gördüm. Listeleri var ama e, şöyle bir durum var. Mesela Hakan Daltaban ismi e, görüşülüyor. Geçen Deniz'deki resimde de gördüm Sayın Adalı'nın.
Hı hı.
E, kendisiyle konuştuğumda yani kesin değil dedi. Evet, Adalı'ya destek veriyor ama hani girecek misin dediğin zaman bir hep opsiyon bırakıyor. Çünkü o listelerin sayısı çok az. Hem dernek listesi var sevgili e, Taner, hem de A Ş listesi var. Bazen e, listede gördüğünüz isimleri şeyde göremeyebiliyorsunuz. Örneğin kim vardı son dönemde kapısı çalınan, görüştüklerini bildiğim için söylüyorum. Kimse de kusura bakmasın. E, Ahmet Kavalcı vardı mesela. Geçmiş dönemlerde bir iki dönem şey de aldı.
Hı hı.
Sevilen bir isim. Futbol şubesine de baktı. İş adamı. O da Hasan Arat'ın listesinde e, olacağı söyleniyor ama e, belki işleri olabilir. Belki A Ş'de yer alır. Artık A Ş ve yönetim listeleri sanki birbirinin tamamlayıcısı gibi. Sayıyı oradan tolere ediyorlar. E, önemli olan e, bu süreci yönetecek, değer sağlayacak isimlerin oluşması. Ben iki adaydan da şeyi bekliyorum. Bu profesyonel profesyonel hayatta olan insanlar, yani parası olan insanların yanında o iki bu projeleri götürecek, Beşiktaş'a vizyon katacak, içeride beyinler de yetişecek. Her şey oy değil. Her şey para değil.
Evet.
Ee, bazen bir zeka, bir akıl Ankara bürokrasisini çözecek. Bazen e, uluslararası e, finans fuarları yapacak. E, hani beyaz yakalı diyorlar ama ben o tabirde çok beğenmiyorum. E, gerçek Beşiktaşlı yetkin birçok insan var bürokraside de şeyde de. E, bunların da yönetimlerde mutlaka ekonomi ve e, insan ilişkisi anlamında e, olduğunu söylüyorum. Geçen Sayın Vali göreve başladı. Çok da kıymetli bir vali e, biliyorsunuz. Sayın Vali yani hala Beşiktaş yönetimi yani ziyaretini görmedim Sayın Vali'ye. Yani gördüysem uyarsınlar beni. Hani bazıları kızıyor ne olacak ki falan. Hayır, devletin İstanbul'un başıysa, valisi ise e, yani ziyaret edeceksiniz. Yani ya da bakanlıklar siyasi parti gözetmeksizin bu ilişkileri kurmak zorundasınız. Çünkü sizin camianızda her kesimden, her yerden insan var be. Ama vali demek zaten devlet demek yani. Devlete e, gidip bir e, şey yapmak lazım. Yani ihtiyacın olduğu zaman kapısını çalmak değil. Yani ihtiyacım var bir şeyle ilgili. Çalmak değil, gitmek lazım. Ee, benim cemiyetçilik anlayışım, e, dernekçilik anlayışım bunu gerektiriyor. Bunu da söyleyeyim. İkincisi, bu süreçle ilgili yarın listeler verilecek. Belki yarınki yayında daha çok konuşuruz. Şimdi iki başkanla da konuştum. Bu iki gün içerisinde e, biraz daha temkinli yaklaştılar.
Hı hı.
Yani evet, aldığım isimler de var. Yani dedim ya, listelerden yedi sekiz kişi elimde şu anda duruyor. Ee, biraz daha yarına kadar bir opsiyon daha tutalım. Yarın daha çok konuşuruz. Ama bugün bu yayında bir şey söylemek istiyorum. Ben otuz yılımı verdim.
Buyur abi.
Bu camiayı takip ediyorum. Gazeteciyim. E, şunu da rahatlıkla söyleyebilirim sevgili Taner. Bakın, sosyal medyayı, dijital medyayı takip ediyorum. Şimdi bugün e, iki tane aday var. Beşiktaş'ta dertlenen, Beşiktaş'a kıymet veren iki isim var. Birinden biri kazanacak. Kongre karar verecek. Projelerini anlatıyorlar. Onları da konuşuruz. Projelerini anlatıyorlar. Şimdi bu projelerini anlatırken bir bakıyorum sosyal medyada e, ya da her iki aday da eleştiriliyor. Yani Sayın Adalı'yı sevenler e, Hasan Arat'ı eleştiriyor. Hasan Arat'ı sevenler, destekleyenler Adalı'yı eleştiriyor. Arkadaşlar, enerjinizi karşı tarafı e, hakaret etmek için, e, küçültmek için yapmayın. Yani o da Beşiktaşlı, o da Beşiktaşlı. Yani e, kimi destekleyecekseniz desteklediğiniz adayla ilgili güzel şeyleri paylaşın. Yani karşılıyı kötüleyerek, karşı tarafı kötüleyerek bir politikayı doğru bulmuyorum. Haksızlık yani. Bu Sayın Hasan Arat'a da haksızlık, Sayın Serdar Adalı'ya da haksızlık. Şimdi daha dün bir çocuk çıkmış diyor ki işte bu Serdar Adalı'yı e, şöyle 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 diye eleştirmiş. Ağır eleştiri var. Üzüldüm. Ya bu Serdal Adalı Beşiktaş'ın hapis yattı altı ay. Biri çıkmış öbür taraftan e, iyi Beşiktaşlıdır yani kendisi. Diğer taraftan Hasan Arat'la ilgili e, baktım yine bir şeyler yazmış birileri, işte neredeydi yirmi yıldır ortada yok vesaire. Yani arkadaşım yaşın kaç diyorum, on yedi yaşındaymış. Yani sen on yedi yaşındaysan Hasan Arat'ı tanımayabilirsin, en azından sor etrafını. Yani o da Beşiktaş'ın içerisinde olan, sürekli Beşiktaş'ı yaşayan bir isim. Yani illa hep önde olmaması, hem önde olur reklam yaptı derler, hem geride kalır vesaire. O yüzden temel nokta şu: kimi desteklerseniz destekleyin. Hiç önemli değil. İlk defa Beşiktaş kongre yarışı, hareketlik var. Herkes pozisyon alıyor. Değerlendirmeler yapıyor. Beşiktaş'a hizmet için karakter koyuyor, proje koyuyor. Doğrudur. Siz birine inanacaksınız, vereceksiniz. Ama hakaret etmek, onu sindirmek, onu kötülemek sizin adayınıza bir şey kazandırmaz. Tam tersi sizin adayınıza kaybettirir. Yani üç defa bugün ben söylüyorum, dilinizi biraz sertleştirin, rakip Başkan adayını kötüleyin. Bakın kitleler halinde insanların karşı tarafa geçtiğini göreceksiniz. Yani o yüzden bu seviye doğru bir seviye değil. Yani o onların aradan çekilmesi lazım. Sevmeyebilirsin, desteklemeyebilirsin ama karşı tarafı kötülemek, bel altı vurmak hiçbir zaman doğru değil. İki taraf için de söylüyorum. O yüzden herkesin bu kongre sürecinde biraz daha dikkat etmesi lazım. Herkesin biraz e, aklını başına alması lazım. Burası Beşiktaş Kulübü. Öyle e, hani orada burada vesaire adaylar bel altı vurularak, hakaret edilerek e, sürtecek bir süreç değil. Bunlar e, şeyi kötü olur. Yarın e, camianın reaksiyonu, gerçek camianın reaksiyonu çok ters olur. O yüzden kendi adayınızı istediğiniz kadar övün ama karşı adayı lütfen asla böyle bir şeyin içerisine itmeyin. Sen bir şey soruyordun herhalde, e, projeleri soruyordun.
Peki. Yok, sor, sorumun cevabını aldım abi ben. Sorumun cevabını aldım Fatih abi. Sesim şu an sana ulaşıyor mu? Rahat bir şekilde. Harika. Eklemek istediğin detaylar varsa alabiliriz abi. Yoksa yayının başında da bahsettik. Çok fazla, e, seni de tutmuş olmayalım bir taraftan da ama eklemek istediklerim varsa alabilirim yayına.
E, Taner şöyle, e, yani temelde e, aslında bakış açımızda, yaklaşımımızda doğru. E, ama e, şuradan bakmamız lazım. E, işin e, diğer tarafı da şu. E, dedim ya projeler. E, şimdi siyasette de böyledir.
Evet.
Hani insanlar projeler açıklar. Oradan girdim. Kusura bakma biraz dağınık giriyorum ama e, temel nokta şu.
Buyur abi.
E, bir projenin gerçekleşip ol, olmayacağını e, siz ben karar veremeyiz. Yani işte hayal satıyor kelimesi çok yeni kelime. Belki kadroları, tecrübeleri, yani seçime yönelik biraz köpürtme olabilir ama hiç kimse e, bu on beş ay sonra, on altı ay sonra seçim var yani. Yani camiada kimse itibarını yerle bir etmek istemez. Yani böyle fantastik projelerle çıktı demek istemez. Yani bu doğru değil. O yüzden e, hani gerçekleşebilir noktalara da değinmek istiyorum. E, ama birisi proje gerçek altında dolduracak gerçeklikte anlatmaları lazım. Yani bu Sayın Hasan Arat için de geçerli, Sayın Serdal Adalı için de geçerli. Ama temel nokta şu bence. Mesela Sayın e, transfer sürecinde e, şey başkanı e, sen söyle, Paris Saint-Germain'in başkanıyla bir araya geldi Sayın Hasan Arat.
Hı hı.
Arkadaşı daha önceden de hatırlıyorum bu süreçle ilgili vesaire. Yani bu tür networklerin öne çıkartılması işte uluslararası e, imaj açısından da kıymetli tabii. Yani e, bunlarla network halinde bulmak, e, işte e, şeyin e, sen söyle Serdar Adalı'nın da e, Quaresma'yı aldığı zaman e, hem Portekiz'deki e, çevresini hem İtalya'daki çevresiyle çok yakın ilişkiler içerisinde olduğunu da biliyoruz. Bunlar Beşiktaş'ın e, kazanımıdır diye düşünüyorum. E, ama e, tabii ki Meselenin özü şu, izleyicilerimiz bizi anlayacaktır, söyleyecektir. Beşiktaş Barcelona'dan da Pjanic'i aldı. Atıyorum gitti Chelsea'den de oyuncu aldı. Yani Demba Ba'ları aldı zamanında. Ondan sonra birçok büyük takımda Manchester'dan Bailey'i aldı. Ee, birçok dünya markası A plus dediğimiz takımlardan oyuncu alabiliyorsunuz. Alabilirsiniz de. Ama buradaki temel kurgu oyun kurgusunun ve vizyonun doğru oturtulması. Yani Pinheiro'ya getirildiği gün, Pinheiro yapıldığı gün ben buralarda Beşiktaş'ın vizyonuyla, misyonuyla bu Pinheiro uyuşmaz. Bunu söyleyenler rüya görüyorlar, hayal görüyorlar diye ayağa kalktığımda, eleştirdiğimde e, bugün aynı yere gelmişiz. Onlar da bizim gibi düşünüyorlarmış. Evet, olmazmış. Beşiktaş'ın beş yıl falan bekleyecek zamanı yok arkadaşlar. Beşiktaş proje takımı falan olamaz yani. Bu Fenerbahçe'de olamaz, Galatasaray'da olamaz. Yani böyle proje takımı fantazisine inanmayın yani. Beşiktaş taraftarının bu kadar büyüklüğü, baskısı varken yani taraftar beş yıl falan kimseyi beklemez. Yani hoca gelişecekmiş de, hoca büyüyecekmiş de falan böyle bir dünya yok Beşiktaş'ın. O seyircisi olmayan, baskısı olmayan, büyüklüğü olmayan, rekabet duygusu olmayan yani e, takımlarda olur o işler yani. Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da o işler olmaz. Başarı ister, e, başarıyken de gelişim ister ve bir takım öyle kolay da kurul, kurulmuyor ve sıkıntılar yaşanıyor. O yüzden Beşiktaş'ın doğru e, kadro mühendisliğine ihtiyaç var. Başkan adayların da bu konuyu kalan sürede açıklamaya ihtiyaçları var. Evet, Şifo Mehmet bir tarafta doğru bir hamle bence. Evet, eskiden sporcular, eski sporcular bu işe bu kadar girmiyorlardı. Ama diğer tarafta da baktım Samet Aybaba'yı duyuyoruz, görüyoruz. Samet Aybaba da oranın sportif direktörü gibi e, oluyor. Yani Rıza Hoca konusunda bir tartışma yok. İşin özü şu: kadro mühendisliğini kim yapacak? Artı listeler nasıl oluşacak? Listelerde sıkıntılar var. Yani mesela öyle bir dönem yaşıyoruz, Fetret devri gibi. Nasıl diyeceksin? Ya şimdi bir aday öne atıyorlar. O adayla ilgili öyle bir ses kopuyor ki diyor ki bu adamı biz istemiyoruz. Biz seni destekliyorsak bu adamı iste, istemiyoruz. Bu adam olmayacak. Emin şu anda Beşiktaş'ta üstü çizilen yöneticilerin adı geçen ismini söylesem, yani biraz biraz içeriye girsem işin içinden çıkamayız. Yani öneriden çok çıkanlar üzerinden de bir siyaset vardır. Bu kongrecilik de böyle gerekir. X, işte Taner Karaman'ı Beşiktaş'ta yönetici yapacağız. Seni sevmeyen birçok kişi, grup bunun hatalarını ortaya döküyorlar.
G B T'lerini araştırılır. Ondan sonra e, bir bakarsın e, işte dosyalara bakılır. İş, iş hayatına bakarlar. Masaya bakarlar. Oraya bakarlar. Camiadaki geçmişte yaptığın davranışlara bakarlar. Sosyal medyadaki duruşuna bakarlar ve bununla ilgili birçok ismi geçen kişiyle angajman var. Bakıyorsun adam çok değerli bir iş adamı ama seveni kadar sevmeyeni de var. Ve yani o yüzden Beşiktaşlılık bu dönemlerde çok daha öne, önem çıkar. O yüzden başkan adaylarının e, liste yapma sorunu yok. Sadece listeye alacakları adamlara oluşacak muhalefet konusunda bir sıkıntı var. Temel nokta bu. Hani neden açıklamakta biraz bekliyorlar?
Hı hı.
İşte her açıkladığı adaya e, camiadan ya da camiadan ben sana oyumu veririm. İşte şu kadar da gücüm var. Ama bu adam yıpranmış bir adam. Bunu istemiyoruz. Bu adam bize şurada bunu yaptı diyen bir sürü insan var. O yüzden yarınki tampon listeler e, çok gerçeği yansıtan, yüzde yüz yansıtan listeler olmayacak. Onlar içinden de değişimler olacak. Ve bence e, başkan adayları için söylüyorum. E, hem Sayın Adalı için hem de Sayın Arat için söylüyorum. E, A Ş yönetimindeki alacakları pozisyon e, ve oradaki e, listedeki başarı grafiği e, hem kitlesel olarak, oy olarak hem de e, güç olarak seçime etki edebilecek e, bir süreç oluşacağı kanaatindeyim. E, bunu da paylaşmak isterim. E, sevgili Taner.
Fatih abi, çok teşekkür ediyorum Fatih abi.
E, bugünlük böyle yapalım. Yarın söz veriyorum. Daha çok isimle, e, yeni isimler açıklayarak e, mümkün akşama doğru dört yayınını alalım olmazsa e, ya da öğle saatlerinde de yapabiliriz.
Hı hı. Olur, olur tabii ki.
E, yarın burada açıklayalım.
Ne uygundur.
Daha çok isim açıklayalım.
Peki. Fatih abi teşekkür ediyorum. Yarın için sözü aldık senden. Ee, yarın listeleri ekrana getiririz bir taraftan da. Ağzına sağlık. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Videoyu beğenip kanala abone olurlar ve bildirimlerini açarlarsa da yarınki yayından çok hızlı bir şekilde haberdar olabilirler. Abi kendine çok iyi bak. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sana.